Merhaba arkadaşlar. Yusuf oyun alanına geldi. Yusuf dağa tırmanıyor. Yusuf. Yusuf bana el salla. Hadi bakayım oradan bir kay da göreyim seni. Evet arkadaşlar, Yusuf kayıyor, kayıyor, kayıyor. Merhaba Yusuf, nasılsın? Evet, Yusuf yine kayboldu. Neyse, burası küçük bir oyun alanı, o yüzden gideceğim pek bir yer yok. Yusuf neredesin, seni göremiyorum. Neredesin, seni göremiyorum.
Parkur. Parkur severim.
Aa, Yusuf Abaküs'e gelmiş. Wow, süpersin Yusuf. Abaküs'ü mü buldun? Aa, o kırılmış mı? Evet, Yusuf'un annesi de biraz hasta. Aferin sana. Aferin sana Yusuf. Şimdi nereye gidiyorsun? Aa, Yusuf geçiyor oralardan, ben geçemem ama. Evet, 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 Yusuf tırmanıyor. Yusuf tırmanıyor. Yusuf tırmanıyor. Evet, evet, evet. Yusuf galiba Survivor'a katıldı. Aa, dikkat et. Dikkat et, dikkat. Yavaş. Aa, inanmıyorum Yusuf. Aa, Yusuf düştü. Yusuf. Yusuf düştü. Aa, arkadaşı düştü Yusuf'un. Abaküs çok güzelmiş Yusuf. Evet, Yusuf'un yanına bir arkadaşı geldi. Birlikte oynuyorlar. Yusuf bana bak. Artık gidelim mi? Hadi arkadaşlarına hoşça kal de. Gitmek istemiyor arkadaşlar Yusuf. Evet, Yusuf tahterevalliye binmek istiyor. Dur bakayım. Dur bakayım, seni bindirelim. Otur bakayım Yusuf. Oturdun mu? Evet Yusuf. Yusuf tahterevalliye bindi. Evet ama arkadaşı ağır olduğu için Yusuf havada kaldı. Aa, Yusuf ne oluyor? Evet. Aa, Yusuf. Aferin sana. Yusuf tahterevalliye bindi. Evet arkadaşlar. Yusuf bence bu sana göre bir oyun şey değil. Dur in. Dur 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 dur. İn in in. Tamam indi. Allah. Hayır gel hadi gidelim. Hadi gidiyoruz gel. Gel gel gel. Gel gidiyoruz hadi. Koş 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 koş. Ama gitmemiz gerekli artık. Geç kalıyoruz. Evet son bir kez daha tırmanıyor Yusuf. Çok tırman. Hadi tırman tırman. Evet Yusuf Survivor'a katılacak. <coughs> Hayır Yusuf ne yapıyorsun sen? Orası uçurum. Aa, uçurum değilmiş. Burası da tırmanma alanıymış.
Aa, dikkat et, arkadaşın var arkanda. Dikkat et. Bekle, arkadaş çıksın, bekle. Yusuf oradan düşebilirsin. Aferin sana, kay hadi. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle, görüşürüz.